Öncelikle hissettim.
Seven over here, here, uh, great support
Yine yetmiş sayılı sefer mürettebatına teşekkür etmek istiyorum. Bize her aşamada yanımızda oldular.
every single
Faaliyetlerimizin her e, aşamasında yanımızda oldular son iki hafta.
for so much support to us, all of us.
Bizim için son derece faydalı iki hafta oldu.
I would like to uh, thanks to our um, commander, Michael
Yine komutanımız Michael Lopez Alegria'ya da göstermiş oldukları liderlikten ötürü çok teşekkür ediyorum.
And I would like to thank so much to our friends who have been who have been supporting us uh, all this three two weeks long period, every phase of
Yine Axiom'daki tüm dostlarıma teşekkür etmek istiyorum. Bizleri destekliyorlardı kendileri. En başından itibaren iki hafta boyunca misyonun her aşamasında, her adımında yan yana omuz omuzaydık.
very grateful to my uh, Republic of for their determined decision to the
Yine ülkeme çok minnettarım. Çok seviyorum ülkemi. Göstermiş oldukları bu büyük kararlı adımdan ötürü tebrik ediyorum liderimizi ve bu yüzüncü ülkem, Cumhuriyetimizin kuruluşunun yüzüncü yıl dönümünde bu isabetli kararı verdikleri için mutlu oluyorum.
first centennial. Uh, I will also devamını
Thank you very much. This is a history that we are so um, proud of.
icra
This is the first human mission um, space flight for Turkey.
büyük onur diliyorum.
This is a very important mission for us, which safeguards our future, which is inspiring for the youth.
İlham verici diliyorum.
I do hope that this is going to be the very start of a journey, but this is not the end.
Bu bir hikayenin başlangıcı, bir yere varış noktası. Bundan sonra yolumuz tüm hayırlı uğurlu.
This is a journey. May it pave the way for very fruitful results.
On to my mission specialist, Mark.
Şimdi Marcus Wandt'a sözü vermek istiyorum.
Thank you, Alper. Uh, I also would like to start with uh, uh, saying a lot
Şimdi aynı şekilde ben de teşekkür etmek istiyorum.
uh, us,
yetmiş sayılı e, seferdeki herkese bizi rahat ettirdikleri için öncelikle, bize yardım elini uzattıkları için ve yine
help us out throughout tremendous good and very, very friendly. And it feels like we have become very here.
şöyle ki çok güzel dostluklar kurduk biz burada olduğumuz süre boyunca, bu iki hafta boyunca.
Uh, and uh, uh, I also want to say to um, to uh, SpaceX and NASA uh, for
Bunu söylemek isterim. Space Axiom'a, NASA'ya, Axiom'un kendisine, bizlerin buraya gelmemizi mümkün kılmalarından ötürü ülkeme, herkese, İsveç'e teşekkür ediyorum.
uh, to everybody working tremendous
Yerde bizi destekleyen muazzam bir ekip var.
work time all our uh,
Tüm bu bilimsel çalışmalar, teknolojik gösterimler, bunların hepsini mümkün kılan büyük bir insan emeği var arkamızda.
uh,
Şimdi biraz kendi dilimde İsveççe sözü almak istiyorum.
vill jag säga till alla
İsveççe birkaç söz söylemek istiyorum.
över att representera Sverige och Europa i det här sammanhanget. Och det sättet som Sverige eh, beslutsamt klev in i det här och eh, tillsammans med industri och försvar eh, och myndigheter eh, gick samman och fick det här uppdraget att, eh, att ske är någonting som många andra länder har tittat på och eh, kommenterat. Och vi har nått alla våra mål med, med uppdraget, vilket är helt fantastiskt. Så stort tack och en stor ära att få representera eh, Sverige.
Efendim şu an halen Marcus Wandt İsveççe konuşmalarını devam ettirmekteler idi.
To the commander.
Şimdi Uluslararası Uzay İstasyonu Komutanı'na sözü veriyorlar.
Well, with those, uh, all that's left to do is safe
Merhabalar. Artık bana düşen sizlere sağ salim dünyaya geri dönmenizi umut etmek, yumuşak ve pürüzsüz bir iniş diliyorum sizlere.
back in a couple of months when we've completed our once again
Tekrar birkaç haft birkaç ay içerisinde biz de misyonumuzu tamamladıktan sonra dünyada tekrar buluşmak üzere.
tremendously successful.
Tebrik etmek istiyorum. Son derece başarılı bir misyon oldu bu. Teşekkürler.
Station is Houston A C R.
Burası Houston Merkez. Evet, etkinliğin sonuna geldik. Kapatabiliriz.
And thank you to all of our participants. Station.
Tüm katılımcılarımıza teşekkür ediyoruz. Şimdi operasyonel, sesli ve iletişimle ilgili kontrollerimize devam ediyor olacağız. Teşekkürler.